Merhaba arkadaşlar. Ee, size Kumtel Airfry e, manuel olan modelinden bahsedeceğim. Bunun bir dijital modellisi daha çıktı. Dijitallerle manueller arasındaki fark, avantaj, dezavantaj neler olabileceğini gibi bahsedeceğim. Bir de Airfryer'ler, yani bu yeni nesil fritözlerin hani avantajları nedir, dezavantajları nedir, onlarla bir detaylı anlatacağım. Şimdi Airfryer dediğimiz zaman aslında bu bildiğimiz bir fritöz değil. Bu bildiğimiz anam babam fırınların aslında küçültülmüş hali gibi düşünelim. Ee, Airfryer seçerken nelere dikkat etmeliyiz? En önemli şeylerden biri Airfryer'ler için ilk önce ailenizin e, kapasitesi. Ortalama üç kişilik ya da dört kişilik bir aile için normal bir üç, üç, üç buçuk kiloluk bir fryer yeterli olacaktır. Kumtel'deki üç buçuk litre civarında, kilogram demişim, pardon özür dilerim, düzeltiyorum. üç buçuk litre civarında. Ve bunun daha kalitelileri, daha üst versiyonları Philips'in e, X X Large modeli, e, de Luxell'de çıkardı benim kadar X X Large olaraktan şu anda. E, onlarda da var. Onlarda daha çok fazla beş kişilik ve altı kişilik aileler kullanabiliyor. Şimdi e, gelelim ana mantığına. Şimdi bu bildiğimiz fritöz deniyor ama aslında fritöz değil. Bu bildiğimiz fryerlerin içerisinde bütün hepsi aynı sistem. bir, şuradan sayarsak aslında bir, iki, üç, dört ve beş tane rezistans geçiyor. Bütün hepsi aynı. Şimdi farklılık noktası nerede? Burası yani zamanlama. Yaklaşık altmış dakikaya kadar ayarlanabiliyor. Isı sıcaklığı iki yüze kadar. Şimdi bütün fritözlerde zaten ısı sıcaklıkları maksimum seviyesi burası. Ya da elle manuel ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi dijitallerde atıyorum burada Kumtel'in buraya manuel olaraktan koymuş. Mesela buz çözme özelliği var. İşte patates kızartması, tavuk parçaları, bagetleri, et, işte balıklar, kek türü şeyler. Şimdi zaten ilk başta siz bununla uyuyorsunuz ama zamanla el alışkanlığı hale gelmeye, gelmeye başlıyor. Nasıl diyeceksiniz? Atıyorum burada e, mesela tavuk. Mesela bacağı, e, tavuk budu örnek alalım. İçine yerleştirdik tavuk butlarımızı şuraya güzel bir şekilde yerleştirdik diyelim. Yerleştirdikten sonra ortalama yirmi yirmi dört dakika diyor ya. Bunun ortalama yirmi dört dakikaysa e, yirmi dört dakikanın yaklaşık bir buçuk iki dakikada ısınma payı veriyorum. Ben önce ısıtmıyorum hiçbir zaman. Gerek de yok. E, bir buçuk mesela yirmi dört ise yirmi altı yirmi beş dakika kadar çıkartıyorum. Şu şekilde yaklaşık yirmi beş dakika kadar çıkardığım zaman çok güzel bir şekilde yüz seksen derecede pişirmeye başlıyor. Şimdi e, diğerlerinde atıyorum patates kızartması, diğer ürünlerde dijital olanlardan tek farkı size on dakika sonra ya da on beş dakika sonra sallayıp çevirme, e, önün arkasını yapma uyarısı yok. Bu size kalıyor.
Ee, şimdi de avantajlarına geçelim. Yani dezavantajlarından daha çok avantajlarını bu manuel ürünlerin. Şimdi tamam, teknoloji çok güzel bir şey. Ama ileride herhangi bir arıza durumunda içerisindeki kart bölümünün e, parçalarının bulması çok zor olacaktır. Bir de yerli ürünleri tercih etmenizin, atıyorum Xiaomi'nin, Philips'in yedek parçaları e, oldukça pahalı. Ülkede e, Xiaomi'nin yedek parçaları ilgili e, sıkıntılar var. Yerli ürünleri tercih etmenizin hani avantajı bu olacaktır. Yetkili ağı uygun, çok fazla var. Rezistansları e, her yerde bulunmuyor. O yüzden mecbur yetkili servisleri şu an için bulun, e, alınabiliyor. Onun haricinde işte neden bahsettik? İşte otomatik programlama olmadığından dolayı hani kafanıza bir program kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Ya buradaki zaten e, genel kullanılan birçok ürün var. Ki ben kafamdan hani artık uygulamaya başladım. Yaklaşık on kullanımdan sonra kendi uygulamaya başlıyorsunuz. Yani oldukça güzel bir ürün. Tavsiye ederim. Evimizin her gün ortalama kullanılabiliyor. Yani kullanılmadığı gün yok desem yalan olur. Patates kızartmasına gelince, patates kızartması en çok kullanılan ürünlerden biri. Patates kızartmanın şöyle bir ama kötü yönü oluyor. Evde yapılan hazır patates dilimledikten sonra eğer atarsanız sanki buğulamaymış gibi oluyor. Şimdi buğulama gibi olmamasını, e, olmamasını istiyorsanız hazır patates kızartmaları var. E, Bim'de falan satılıyor. Çok güzel oluyor, harika oluyor. Ürünü içine attıktan sonra e, ürün için şöyle bir şey alabilirsiniz. Bim'de de satılıyor. Ee, ben bunu metrodan aldım. Sprey yağlar var. Yaklaşık bu kırk elli lira olması lazım. Daha küçükleri vardı Bim'lerde. yirmi lira şu an satılıyor bildiğim kadarıyla. Sprey yağlar. Hafif bir yağlandırmayla çok güzel şeyler elde edebiliyorsunuz. O yüzden e, bu tarz ürünleri almanızı tercih ederim. Kanalıma abone olursanız, aynı zamanda beğenip ve yorum atarsanız çok sevinirim. İyi günler.